Şahitsin Allah'ım. Çetenin başıdır ardında gafiller. Rabbine sığınmaz kula kul cahiller. Kalleşçe vatana ihanet ederler. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Çıkıyor zalimin dumanı başından, alamadı fakirin unundan aşından. Bu nasıl bağırış utanmaz yaşından? Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Vatandan ocaktan uzakta yaşarsın, bu mudur niyetin ya dele kaçarsın? Yaptığın haksızlık tövbeni yaparsın. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Müminler kardeştir, beddua yakışmaz. Çıkarcı nankörün elinden tutulmaz. Gizlice düzenli tezgahlar kurulmaz. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Duyanlar şaşırır, bu nasıl ittifak? Hayaller alçaktır, kurulmuş kör tuzak. Kardeşim yanılma, tamamen bir nifak. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Rehberim Kur'an'dır, fitneler nicedir. Karanlık ışıksız zifiri gecedir. Oyunu bozacak her şeyi bilendir. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Kuzgunlar dönüyor, kopuyor velvele. Boşuna direnip dayatma nafile. Milleti baş koymuş burası Türkiye. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Bükülmez gavura dik durur bedenin. Taş değmez önüne dosdoğru gidenin. Belası haktandır ihanet edenin. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Milleti şahlanmış koşuyor Tayyip'e. Kursakta kalacak sinsice bu hile. Sonunda kuşkusuz hak gelir yerine. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Öksüzün yetimin hakkını verenim, engelli çaresiz yaşlıdır diyenim. Zalime dur deyip kefeni giyenim. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir.
Doğulu batılı ezeli kardeşiz. Dünyada bulunmaz emsalsiz milletiz. Namerde her zaman dersini veririz. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Reislik böyledir, alemler duyacak. Yaptıysan eserdir, geride kalacak. Rabbim bir kuluna ömürler koyacak. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Ruhları titriyor, sarsılır ecdadım. Sağ olsun vatanım, tek budur muradım. Fedadır uğruna canımı adadım. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Bilgiçlik taslamam, nerede oyunum? Kalleşlik yaparsam vurulsun boynum. Menfaat beklemem, derbeder kulunum. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Kesilmez dermanım, bedenim yorulmaz. Özümden sözlerim derleme bulunmaz. Yiğitlik yürekte darbeyle yıkılmaz. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Cemalim harbidir, yalanı olmadı. Eğilmiş bükülmüş dallara konmadı. Çıkarı uğruna kelime yazmadı. Şahitsin Allah'ım, adalet senindir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.